Sudan'ı İsrail eksenine yakınlaştırma çabaları. Doktor Serhat Orakçı. A B D, Sudan'ın Elbeşir sonrası dönemde ilişkilerini normalleştirmek istediği aktörlerin başında geliyor. Ancak bin dokuz yüz doksan üç yılında A B D tarafından teröre destek veren ülkeler listesine dahil edilen ve uzun süre uygulanan ambargoyla ciddi bir dışlamaya maruz kalan Sudan'ın A B D ile ilişkilerini normalleştirebilmesinin önünde İsrail'le ilişki kurma ön koşulu yer alıyor. Mısır ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin taşeronluk yapmaya hazır olduğu bu husus, A B D Dışişleri Bakanı Mike Pompeo'nun son Sudan ziyaretinde bir kez daha açıkça dile getirildi. Orta Doğu turu kapsamında İsrail'den direkt uçuşla Sudan'a geçen Pompeo, Sudan Başbakanı Abdullah Hamduk ve Egemenlik Konseyi Başkanı Abdülfettah El-Burhan'la görüşmelerinde Sudan-A B D ilişkilerinin normalleşebilmesinin İsrail'e yönelik normalleşmeye bağlı olduğunu söyleyerek A B D'nin bu konudaki baskısını sürdüreceğinin de sinyallerini verdi. Ne var ki Orta Doğu'da Birleşik Arap Emirlikleri merkezli İsrail'i meşrulaştırma girişimlerinin hız kazandığı bu dönemde, İsrail'le ikili ilişki kurulmasının Sudan cephesinde oldukça çelişik tepkilere yol açtığı da görülmekte. Geçiş hükümetinin askeri ayağını temsil eden Egemenlik Konseyi'ndeki askerler, para kaynakları olan Birleşik Arap Emirlikleri yönetimini memnun etmek adına Sudan-İsrail yakınlaşmasına istekli görünüyorlar. Hatırlanacağı gibi askeri sivil unsurlardan oluşan Egemenlik Konseyi'ne başkanlık eden Abdülfettah el-Burhan, geçtiğimiz Şubat ayında Uganda'nın başkenti Kampala'da Binyamin Netanyahu ile görüşmüştü. Bu görüşmeden sonra askeri kanatta yer alan ikinci isim Muhammed Hamdan Dagalo'nun da Birleşik Arap Emirlikleri nezaretinde Mossad Direktörü Yossi Cohen'le bir görüşme gerçekleştirdiği bilgisi basına yayıldı. Sudan'da iktidarın sivil kanadını temsil eden yetkililerin ise bu konuda daha temkinli hareket ettikleri görülmekte. Mike Pompeo'nun ziyaretinde bir kez daha gündeme gelen bu konu hakkında İsrail-Sudan normalleşmesini olumlu karşıladıkları yönünde bir beyanat veren Sudan Dışişleri Bakanı Sözcüsü Haydar Bedevi Sadık görevinden alındı ve hükümet yetkilileri bu hassas konunun geçiş hükümetinin yetkilerini aştığını ifade etme gereği duydu. Dış politikayı yeniden yapılandırmaya çalışan Sudan hükümeti, A B D ile normalleşme konusunda ısrarlı görünürken, İsrail'le normalleşmeyi bu meseleden soyutlamak ve en azından Kasım ayında A B D'de yapılacak seçim sonuçlarını bekleyerek zaman kazanmak istiyor. Esasında birkaç yıl geriye gidildiğinde iki bin on altı yılından bu yana gündeme gelen bir sürecin söz konusu olduğunu unutmamak gerekir. Bu nedenle Sudan-İsrail ilişkilerinin ne yönde bir seyir izleyebileceğinin sorgulanmasında fayda var.
İsrail'in bitmeyen Sudan ilgisi. Mısır ve Etiyopya ile komşu oluşu, Kızıldeniz'e kıyıdaş oluşu, Nil Havzası'nda yer alması ve Afrika kıtasının en stratejik güzergahı olan Afrika boynuzuyla Babülmendep Süveyş Kanalı hattına yakın oluşu, Sudan'a jeopolitik yönden stratejik bir konum kazandırmaktadır. Bu nedenle gerek küresel aktörlerin gerekse de bölgesel aktörlerin Sudan'a olan ilgisi hiçbir zaman azalmamaktadır. Bu minvalde İsrail'in de Sudan'ı ihmal etmediği, ikili ilişkiler kurabilmek adına her fırsatı değerlendirdiği görülmektedir. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında ilan edilişinin ardından Arap dünyasına ve bu dünyanın periferisine yönelik politikaları yürürlüğe koyan işgalci İsrail Devleti, Sudan'ın bağımsız bir kimlik kazanacağının iyice belirginleşmeye başlamasıyla kolları sıvayarak ilk gizli görüşmelerini bin dokuz yüz elli dört bin dokuz yüz elli beş yıllarında İngiliz yanlısı Ümmet Partisi ile gerçekleştirmiştir. Para ihtiyacı içindeki Ümmet Partisi'ne pamuk alımı karşılığı finansman sağlayarak Mısır'ın Sudan üzerindeki etkisini azaltmak isteyen İsrail, çeşitli kereler bu proje vesilesiyle Ümmet Partisi ile görüşmüştür. Aynı dönemde Arap dünyasını çevreleme politikası kapsamında Etiyopya, Türkiye ve İran'la bir pakt oluşturarak stratejik işbirliğine giden David Ben Gurion, Sudan'ı bu paktın içine katmayı hedeflemiştir. Sudan'daki İngiliz-Mısır yönetiminin bin dokuz yüz elli altı yılında son bulmasını müteakip, bu ülkeye yönelik belirli bir politika oluşturmaya çalışan İsrail, Sudan siyasetinde yer alan Batı yanlısı ve seküler aktörlere yakınlaşmaya çalışmış ve bu minvalde Ümmet Partisi ile diyaloğunu sürdürmüştür. Bu konuda tarih profesörü Yakup Abadi'nin verdiği ilginç detaylardan biri de Ümmet Partisi yetkilileriyle İsrail tarafının bin dokuz yüz elli altı yılında İstanbul'da yaptığı gizli görüşmedir. Bu dönemde İsrail'in Mısır karşıtı ve Batı yanlısı cepheyi güçlendirme çabası hız kazanırken, bin dokuz yüz elli yedi yılında İsrail Dışişleri Bakanı Golda Meir ile Sudan Başbakanı Abdullah Halil, Paris'te bir otelde görüşmüştür. Bu gizli görüşmelerde elbette aracılık rolünü dönem itibariyle İngiltere üstlenmiştir. İsrail-Arap geriliminin doruğa çıkması ve bölgesel bir savaşa dönüşmesiyle birlikte İsrail daha agresif politikalar devreye sokarken, Hartum'un bin dokuz yüz altmış yedide Arap-İsrail Savaşı'nda açıkça aldığı Pan-Arap pozisyon nedeniyle İsrail yönünü Güney Sudan'a ve iktidara muhalif siyasi oluşumlara çevirmiştir. Tel Aviv yönetimi Hartum'a karşı ayrılıkçı bir mücadele veren Güney Sudanlı Yosef Lagu'ya eğitim ve lojistik destek vermeye başlarken Lagu, İsrail'den aldığı destek sayesinde bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Güney Sudan Özgürlük Hareketi'ni kurmuştur.
bin dokuz yüz altmış dokuz bin dokuz yüz yetmiş iki yılları arasında Mısır-Libya-Sudan Arap Federasyonu'nun denenmesi esnasında Sudan askerlerinin Süveyş kanalında konuşlandırılması ve bin dokuz yüz yetmiş üç Yom Kipur Savaşı'nda Hartum'un Mısır'a verdiği desteğe misilleme olarak İsrail'de Güney Sudan'daki ayrılıkçı hareketlere desteğini artırmıştır. Bu bağlamda İsrail'in Kenya, Uganda, Etiyopya, Çad ve Kongo'daki elçilikleri kritik roller üstlenmişlerdir. Ancak Sudan'da Kuzey-Güney İç Savaşı'nın Addis Ababa Anlaşması'yla son bulması akabinde keşfedilen petrol rezervlerine küresel petrol şirketlerinin ilgi duymaya başlamasıyla Nimeyri'nin A B D ve İsrail'e yönelik tutumu yumuşarken Mossad ve C I A ajanları Hartum'da cirit atmaya başlamıştır. Siyahi Yahudiler ve Musa Operasyonu. A B D şirketlerinin Sudan üzerindeki petrol operasyonlarının genişlemesi, Hartum'la Washington arasında bir yakınlaşma doğururken, İsrail de bu yakınlaşmayı kendi lehine kullanma çabası içinde olmuştur. Sudan-İsrail ilişkileri Nimeyri döneminde A B D'nin de teşvikiyle yeniden canlandırılmaya çalışılmıştır. Cafer Nimeyri ile İsrail yönetiminin arası dönemin meşhur silah taciri Adnan Kaşıkçı aracılığıyla yapılırken, bin dokuz yüz seksen iki yılında Kenya'da Nimeyri ve istihbarat şefi Ömer El-Tayyip, İsrail Savunma Bakanı Ariel Sharon'la görüşmüşlerdir. A B D'nin devreye girmesi ve Sudan'a yardımları arttırmasını fırsat bilen İsrail, Musa operasyonunu başlatarak Etiyopya'da Falaşa olarak adlandırılan siyahi Yahudilerin Sudan üzerinden İsrail'e taşınması operasyonunu uygulamaya koymuştur. Gizli yürütülen bu operasyona Sudan'ın göz yumması istenmiştir. Bu sayede bin dokuz yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz seksen iki arasında küçük çaplı gerçekleşen Falaşa operasyonu, Mossad C I A işbirliği ile bin dokuz yüz seksen üç bin dokuz yüz seksen beş yılları arasında büyük çaplı bir şekilde gerçekleştirilmiştir. Esasında gizli yürütülen Musa operasyonundan Sudan yönetiminin haberinin olduğu ve Sudan istihbarat birimlerinin de operasyonda yer aldıkları anlaşılmaktadır. Sudan'ın terör üzerinden dışlanması. bin dokuz yüz doksanlı yıllara girilirken bir yanda Soğuk Savaş bitmiş, diğer yanda Sudan'ın siyasi çizgisi İslami bir eksene kaymıştır. A B D'nin her alanda zafer ilan ettiği bir dönemde Sudan'da Ömer el-Beşir ve Hasan el-Turabi ortaklığında İslami rejime geçilmesi, Batı nezdinde büyük bir olumsuzlamayla karşılaşmıştır. Filistinli mültecilere yönelik açık kapı politikası uygulamaya başlayan Sudan, bin dokuz yüz doksan üç yılında teröre destek veren ülkeler listesine dahil edilirken, aynı zamanda ambargoya da maruz kalmıştır. Sudan üzerinde güç gösterisi yapan A B D, işi sözde kimyasal silah üretildiği gerekçesiyle bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Kızıldeniz üzerinden Sudan'ı füzeyle vurmaya kadar götürmüştür. Bu evrede Sudan, devlet nezdinde İsrail'e ve Batı'ya karşı oldukça sert bir retorik kullanırken, Batılı aktörler de Güney Sudan'da faal S P L M A üzerinden Hartum'u baskılamaya çalışmışlardır.
Güney Sudan'ın bölünmesi sürecinde arabuluculuk rolü oynayan A B D, iki bin on yedi yılına doğru öne sürdüğü şartlar çerçevesinde Sudan'a uygulanan ambargonun gevşetilmesi yönündeki adımları devreye sokmuştur. iki bin on altı yılında başlayan mevcut süreçte de Sudan'ın İsrail'le diplomatik ilişki kurması ve ilişkilerini normalleştirmesi A B D tarafından gündeme getirilmiştir. Bu bağlamda A B D'nin Sudan'la ilişkilerini normalleştirmesinin ön koşulu olarak ileri sürdüğü Sudan-İsrail yakınlaşmasında iki bin on altı yılından bu yana ısrarcı olduğu anlaşılmaktadır. bin dokuz yüz ellili yıllardan bugüne kadar yaşanan sürece ve ilişkiler ağına bakıldığında, İsrail'in İngiltere ve A B D gibi aracılara ihtiyaç duyduğu ve bu aracıların siyasi ekonomik baskıları olmadan Sudan'a yakınlaşmadığı görülmektedir. Bugün bu aracılık rolünü A B D'nin yanında Arap dünyası içinden bazı aktörler üstlenmiş durumdadır. Sudan-İsrail ilişkilerinin Arap dünyasının İsrail'e yönelik genel eğilimlerden izler taşıdığını kabul etmek gerekmektedir. Ancak ne var ki Sudan devlet yetkilileri A B D'nin baskılarıyla İsrail'le normalleşme şartına boyun eğebileceklerinin sinyallerini verseler de, toplum nazarında bu olgunun kabul görmesi pek o kadar da kolay gerçekleşmeyecektir. Sudan Komünist Partisi dahi Filistin halkının yanında olduklarını ve böylesine bir girişime karşı olduklarını beyan etmiştir. Dini yapının güçlü olduğu Sudan toplumunda İsrail karşıtlığı güçlü bir şekilde yer bulurken, devletin resmi söyleminde bugüne kadar Sudan'ın parçalanması hep bir Siyonist proje olarak lanse edilmiştir. İsrail'in Güney Sudan'a verdiği destek nedeniyle toplumsal hafızada ülkenin parçalanmasında ve yaşanan bölgesel sorunlarda İsrail parmağı olduğu düşüncesi güçlü bir şekilde yer etmektedir.